Herkese merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda diğer videolarımızdan bambaşka bir konuyla karşınızdayız. Çünkü Hamster Kombat'ı bıraktım. Bu videoda da neden bıraktığımı, artık oynayıp oynamayacağımı, Hamster'ın listelenip listelenmeyeceğini, bunların hepsini bu videoda detaylıca güzelce konuşacağız. Ve Hamster'la ilgili eleştirilerimizi de bu videoda yapıyor olacağız. Videoya geçmeden önce videonun daha fazla kişiye yayılıp ki zaten her videomuz neredeyse 10-20 bin izleniyor ki Hamster ekibinde illa kulağına gidiyordur bunlar. Çünkü her ülkede bir temsilcileri var. Türkiye'deki temsilcisi de bizim videolarımızı görüyordur. Çünkü YouTube'da böyle video çeken sayısı çok az ve bu kadar izlenen kitle sayısı çok az, öyle söyleyeyim. Onun için videoyu beğenip kanalımıza abone olup bize destek verirseniz biz de sizlerin eleştirilerini bu şekilde gündeme getirebiliriz. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Hamster Kombat'ı bırakırkenki son durumumu görüyorsunuz. Aslında hesabım çok güzel. Lord yaptım, işte anahtar topladım, saat başı kar yaptım. Ama bugün ve dün yaşanan olaylardan sonra dedim ki yani artık yeter. Bunlar milleti oyalıyorlar. Artık yani listeleme yapsa bile hani komik rakamlar kalacak bu kadar emeğe karşılık ve artık gerek yok yapmaya diye düşündüm kendi adıma. Tabii ki oynamaktan zarar gelmez deyip yapanlar olabilir. Onlara saygımız sonsuz. Çünkü herkes para kazanmak istiyor. Yani biz daha önce mesela Dogs'tan bahsettik. Artık Dogs listeleniyor mesela 4 gün sonra listelemesi var. Ve bu Hamster'dan çok çok sonra çıktı. Bir 3-4 ay sonra çıktı ve bir ay içinde listelemesi gerçekleşiyor. Yani eğer gerçek bir listelenme, gerçek güzel bir para dağıtılacak olsa bu şekilde olurdu. Yaptıkları strateji çok yanlış. Ha şöyle belki yanlış değildir onlar açısından baktığımızda. Onlar bu kadar büyük bir kitleyi kullanarak dünyanın reklamını aldılar işte oyunlardan vesaire. İşte efendim başka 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 yani işbirlikleriyle bir sürü para kazandı ekip. Kendi cebine milyon dolarlar koymuştur. Ama gel gör ki kullanıcıya 5 kuruş daha verildiği yok. Verilecek bile olsa artık onlara verecekleri kazandıklarının yanında çok komik bir rakam olacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi hesabı 3 gün önce anahtar yapmayı bıraktım. Zaten ara ara girip şeyimi alıyordum ki hani ara ara dediğim de günde bir kere iki kere giriyordum maksimum coin toplamak için. Ama şu anki duruma baktığınızda neredeyse hiç girmiyorum ve anahtarda gördüğünüz gibi uğraşmak istemiyorum çünkü hevesim kalmadı. Neden hevesim kalmadığını da şimdi konuşacağız. Görüyorsunuz oyun getirdiler sol taraftaki görselle. Bugün iki tane daha oyun getirdiler. Zaten yetmiyordu. Başta bisikletle başladılar. Sonra 3 tane daha eklediler. Şimdi gelmiş abi bize 2 tane daha oyun ekliyor. Yani dalga mı geçiyor? Bak daha orada sarıyla işaretlemişim. Yakında daha fazla oyun geliyor. Ben senin şöyle eğer mesela bot falan kullanmayan gerçekten yapan insanlar da var. Hani bottan banlanacağını düşünüyor ki öyle bir şey yapamazlar. Öyle bir sistemleri yok. Korkutuyorlar sadece banlarız diye öyle kolpa sıkıyorlar, öyle söyleyeyim. E, Yani tüm gün oturup bunları oynayan adamlar var ve bu adamlar emeğinin karşılığını gerçekten alamayacağını düşünüyorum. Çünkü görüyorsunuz yani bu oyunların hepsinin bir kere oynayınca kod vermiyor size. 2, 3, 4, 5 belki de çoğu zaman çok geç kodlar veriyor. Bir de 6 tane oyunu aynı anda oynadığınızı düşünün. Tüm gün oturacağım abi, ben sabah kalkacağım. Akşama kadar hamster oyunu oynayacağım. Yok canım öyle dünya. Bu kadar reklamı sen kazanacaksın. Benim cebime de 5 kuruş girmeyecek. Böyle iş olur mu? Tabii ki olmaz. Sağ taraftaki de ikinci etken oldu. Bunu da görüyorsunuz en aşağıda. Bir tane özel kart kilidi açın diye bir kart geldi. Bu kart ne zamanın kartı biliyor musunuz? Oyun ilk çıktığında Nisan ayında gelen bir kart. Nisan'ın 10'u gibi 8'i gibi olması gerekiyor. O zaman gelen bir kart ve alan kişi sayısı yani çok çok azdır. Tutup da bunu airdrop kriterlerine koyacaksın. Zaten kimsede olmayan bir kart. İşte efendim bundan dolayı sana vermeyeceğim. Anahtarı neden yapıyorlar? Anahtar sayısını artık millet uğraşmayacak. Sadece ben bırakmayacağım. Bir sürü kişi bırakacak bugünden sonra. Bu kadar oyunu kimse oynamaz. Bot kullansa bile botla bile neredeyse yarım saatinizi alabilecek bir şey. Yani belki de daha fazla işte kod üretiyor vesaire. O şekilde onunla bile uğraşması çok fazla olacak. Yani artık size 5 kuruş vermeyeceğiz. Saçma sapan kriterleri getirmeye başladık şeyine gelmiş durumdalar. Peki şöyle ilerleyelim. Listeleme olmayacak mı? Listeleme illaki olmak zorunda. Çünkü Bybit'le anlaşmışlar, OKEx'le anlaşmışlar. Efendim tüm borsalarla anlaşmışlar. Binance şu an yok bunun içinde. Ama Binance'de de haberleri çıkıyor yani. Listeleme olmama gibi bir durum mümkün değil. Çünkü Tier 1 ile anlaşılmış bir şey var ortada. Borsalarla anlaşmışlar. Listeleme gerçekleşir. Ama nasıl gerçekleşir? Sana bana para kazandırmayarak, 5 kuruş kazandırarak gerçekleşebilir. Bilenler var mıdır? Bir tane Twitter'da bir proje vardı işte. O zamanlar çok popülerdi işte, ismi P ile başlıyor. Orada işte herkes giriyordu günlük işte claim, Twitter'da işte paylaş ödülü, cart curt derken ekibi yine orada bayağı herkes pohpohladı. Sonra coin illaki piyasaya çıkacak dedik. Hani herkes yeni bir yerde dedi ki artık çıkmayacak mı falan demeye başlarken Bybit'ten piyasaya soktular. Sonra ne oldu? Bu düşüyor, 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 düşüyor. Bildiğiniz rug pull çektiler tepeden. Her gün mal satarak projeyi berbat ettiler. Sonra ne oldu? Bana verdikleri o projede çok iyi hatırlıyorum. Bayağı uğraştım bir ay falan. 5 dolar para verdiler. He tamam, 5 doları çektim. 5 ya da 7 dolardı şimdi yanlış olmasın. O parayla işte ne yaptık? Bir döner yedik, bir ayran aldık. Ama bir aylık emeğin karşısında zaten onu yapacağıma gider bir saat gerçek hayatta dışarıda çalışsan o parayı yine kazanabilirsin yani rahatlıkla. Demek istediğim yani Hamster'da buna benzer bir şey olacaktır diye düşünüyorum.
Listeleme dediğim gibi illaki olacaktır ama kazancı, yani size vereceği airdrop sizi tatmin etmeyeceğini düşünüyorum. Yanılabilir miyim? Belki, yani çok çok zor aslında yanılma payım ama tabii bu da mümkün, yanılabiliriz. Ama dediğim gibi artık sizin kararınıza kalmış. Ha, benim çok vaktim vardır, işte ben oynarım vesaire diyenler tabii oynamaya devam edebilirler ya da ne bileyim anahtar kasmaya devam edebilirler. Yani belli bir yere geldik, burada bırakmayalım diyenler bunu yapabilirler. Ama onun dışında işte efendim vakti yok adamın, iş güç içerisinde bunu araya sıkıştırıyor. Onların kendi kararı artık. Biz anlattık nedenlerini, sebeplerini. Herkes kendi kararını kendisi verecek. Bakalım yani şöyle bir şey de var. Listeleme için dediler ki roadmap yayınladılar. Temmuz'un sonunda dediler ya da Temmuz içinde dediler. Biz bekledik bekledik, Temmuz'un son günü geldi. Hani 31'inde bize sürpriz mi yapacaklar diyoruz. Abi ortada şey yok, listeleme yok. Nasıl yapacağız derken birden adam çıktı işte bir açıklamayı bastı 31 Temmuz'da. Efendim listeleme işte biz ton ekibiyle görüşürüz. Cart curt, sistem bunu kaldırmaz, biz bunu yapamayız da getirdiler. Sen yapamıyorsan Dogecoin'in 55 milyon kullanıcısı var. Onunki de az buz değil. Seninkinin zaten çoğu bot. Onunkilerde öyle bir şey de yok. Gerçek kullanıcı. Ton bunu kaldırıyor da onu kaldırmıyor mu? Burada işte sizlerin değerlendirmesine kalacak bir mevzu. Sonra da işte listelerinde sitelerinde airdrop'un tarihini belli etmemek üzere işte Ağustos vesaire tarih vermeksizin eklediler oraya, sanki normal bir parçaymış gibi TG eklemiş. İşte altına oyun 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 eklemiş. Bu şekilde geçiştirmiş oldular. Hani ben de videolarımızda diyorduk 15 Ağustos bizim için son şey. Çünkü Temmuz'da yapmadın. Hadi dedik biraz daha süre verelim size. Gerçekse eğer bu mesela ton ekibi vesaire. 1-2 hafta oldu, olmadı. Bugün gelmişiz işte ayın 16'sına. Hala ortada bir şey yok. O zaman demek ki ortada bir şey olmayacaktır diye ben şahsen düşünüyorum. Gene sizlerin kararına kalmış. Son olarak da madem buralardan kazanamıyorsak borsa etkinliklerinden kazanmayı tercih ederiz. Whitebit Türkiye'den 250 lira hiçbir şey yapmadan hemen açıklamalar kısmında ya da yorumlara sabitli link var zaten, açarsanız görürsünüz. Orada tıklıyorsunuz, kimlik doğruluyorsunuz 5 dolar, 10-20 TL atabiliyorsunuz zaten IBAN'dan. 2 dolar da orada ilk işleminizi yaparsanız zaten geri çekebilirsiniz attığınız parayı. 2 dolar da oradan toplamda 7 dolar 250 TL gibi bir para kazanabilirsiniz. Ve referans olayı da çok güzel bence. Şöyle 3 dolar referans başına, yani 100 TL para kazanacaksınız. Mesela sallıyorum, ben kendime yaptım 250 lira. İşte anneme kendi refimle yaptım. İşte 250 oradan, 100 de oradan derken 350 oradan, 350'şer şeklinde kendi refinizde başkalarının üstünden, yani yakın çevrenizden de bunları yapıp güzel para kazanabilirsiniz bence. 29 Ağustos son gün bunu yapmak için, ama şöyle bir şey de var. Bunu gerçekten atlıyorlar. Kimlik Doğrulamanız gerekiyor. Sadece kayıt olarak para gelmiyor. Para ne zaman gelecek? 15 Eylül'de hesabınıza anında yatıyor. Sol tarafta görüyorsunuz. Ben USDT olarak almıştım. Geçen ayın referans ödülleri ve kendi kayıt ödülüm vardı onun içinde. 18 dolar çektim. Ben dolar olarak çektim başka borsaya attığım için ama direkt satıp TL olarak da IBAN'a çekebilirdim. Aşağıda Trabzonspor'un resmi sponsoru, Barcelona'nın resmi sponsoru, bunları görebilirsiniz diyelim ve yorumlara sabitli bir şekilde orada linki var. Oradan ulaşabilirsiniz. Son olarak da Telegram grubumuzda yoksanız buraya gelerek de işte hamster'la ilgili olsun, Dogs'la, ne bileyim Bloom olsun vesaire vesaire projeler hakkında sıcağı sıcağına bilgiler alabilir ve sorularınızı da sorabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Umarım aklınızdaki soruları gidermişimdir. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.